Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bıyıklı Oyuncu'dan Çağatay. Sizinle Minecraft'ın ikinci bölümünde birlikteyim. Şimdi dün başladım ilk bölüme. Ama hangisinde kaldığımı bilmiyorum. <laughs> Çünkü bayağı bir dünya oluşturmuşum. Pardon, bu değil. Çıkayım ben. Bu muydu acaba? Hadi bakalım. Bakıyorum. Bu da değil. <laughs> Bir dahakine kayıt yapmadan şunları ben bir güzel şey... Ah, dünyaydı galiba. Yani dünya olması lazım. Dünya. Bu da değil. Kusura bakmayın. Gerçekten. Hepinizden özür diliyorum. Ah! Lan. Bu da değil galiba. Abi bu ne ya? Bu da değil. Yok. Vallahi bu da değil. Lan benim dünya nerede? Oğlum benim dünya yok lan. Dünya. Dünya. Ne zaman? 2014 0208. Bunlardan bağımsız bir şey olması lazım. Heh, bu olması lazım PDS. Şimdi bakalım. Bu mu? Bu mu? Vallahi bu. Evet. Kötü başlangıç oldu. Neyse fark etmez. Benden değerli mi? Ya. En son burada kalmıştık. Ben bu videoyu izlerken sonradan fark ettim de tam şurada ilerledim, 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 ilerledim. Karşımda lan sesler geliyor. Karşımda buradan demir buldum. Videoyu izlerken keşfettim. Evet. Evet, burada demir var. Çok bereketli topraklara. Oğlum lan bunlar kısalıkmış ya. Şimdi o zaman ne yapalım? O zaman. Şimdi ben bunu böyle bir güzelce kapatayım. Siz de ne yaparsanız yapın. Bu ikinci bölüm ya. Şimdi ben bu bölümde ne yaparım arkadaşlar? Şuraya bir... Aha bak burada da varmış. Oğlum çok bereketli topraklara geldim ben. Yalnız bak. Tahmin ediyorum. Buradan yaratıklar fışkıracak bak. Ruhun üzerinde. Aa bak şeymiş. Bak bak bak. Bak. Labirent gibi ya. Çok güzel ya. Tamam bir de şuradan gideyim. Kömür madeni. Alt kat. Aa yarasaya bak. Öl lan. Öl.
Aa bak. Burada da varmış ha. Neyse ben daha fazla gitmeyeceğim. Kaybolurum, maybolurum falan şimdi. Ondan sonra dersiniz evet gerçek. Buradan da kaybolduysa var ya biz onu izlemedim. Bu leş adam. Aa bak burada da demir varmış. İyi güzel ya. Bir saniye ya. Ben nereden geldim vallahi. Evet, bana istediğinizi diyebilirsiniz. Kayboldum. Şurada affedersiniz kıç kadar yerde ben gittim kayboldum. Desem yalan olur, kandırdım. Kandırdım nazlı yarim sonunda. Ne? Şimdi buradan böyle çıkalım. Buradan da böyle çıkalım. Buradan da şöyle geçelim. Sonra buraya geldik. Of. Ne biçim bölüm bu ya? Abi ben aslında bugün Unturned diye bir oyun çekecektim. Oyun error veriyor ya. Oyun resmen error veriyor. Dedim error veren oyunu sikerim dedim. Sikerim. Ben de sonra vazgeçtim. Zaten Minecraft çakması bir oyun. Bana ne? Öyle bir oyunu ben ederim ya. Minecraft çakması oyun. Ben beğenmedim. Oynarsanız oynayın. Bana ne de ben beğenmedim. Gerçekten beğenmedim. Uf. Heh, dur şimdi dur. Demir yerleri buradaysa o zaman biz buradan çıkmadık ya. Hasbinallah. Şimdi toprak var burada. Tavuk sesleri. Şimdi buradan aa, Allah akşam olmuş. Allah Allah Allah. Akşam olmuş. Oğlum meşale de yok lan. Spawn olacaklar. Ya öf, benden hiç hayır yok ya. Hayırsızım ben. Şimdi bak bir tane demir burada. Abi Allah Allah. Yok ya, yok ya. Ay yok, kayboldum. Kusura bakmayın ama şunu yapmam lazım. Abi kusura bakmayın, bunu yapacağım şimdilik. Heh. Aptal mıyım neyim ya? Oo, ben bayağı bir uzaklaşmışım. Uzaklaşmışım galiba ya. Bir saniye abi.
Haydi. Hah, burası. Tamam. Allah. Ay. Ben bıktım sizden be. Hepinizden tekrardan özür diliyorum. Kusura bakmayın. Şimdi o zaman ne yapalım? Şimdi öncelikle arkadaşlar ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şunu aldım. Şimdi ben şuradaki demirleri bir güzel çıkartayım. Umarım yaratık falan da yoktur ya abi. Vallahi. Neyse hadi bakalım. Heh, kömür kömür kömür. Kömür çabuk kömür. Abi var ya, bu kömürleri topladıkça toplayası geliyor insanın ya. Topladıkça toplayası geliyor abi. Çok güzel. Bir de bak bana efekt verme. Bak bana efekt verme. Kafanı sıçarım senin ha. Ağzını sikerim senin. Öf. Bakayım. Yaratık da yok. Şimdi bundan önce oynuyordum ben işte diğer şeylerde falan. Survival mod yine. Girdim böyle bir yere. Abi 3 ben diyeyim 5 sen de 10. O kadar Enderman çıkar mı ya bir yerden? Enderman anasını satayım. Baktım yanlışlıkla. Bir de ne yapıyorlar sanki kerkiniyorlar gibi. <laughs> Anasını satayım. Işınlandılar falan, öldüm yani. Ne yapacaksın? Kaçamazsın da. Yani 3-4 tane vardı. Abi var ya, burası da çok sıcak ya. Çok sıcak da sanki gök delindi. Sanki gök delindi. O kadar yağmur yağar mı bir yerde ya? Ağzına sıçtım çocuğu. Heh. Öldü mü? Ölmedi. Ha, öldü. Şimdi sayın muhterem seyirciler. Bekleyin. Evet. Sabah mı oluyor? Abi ne biçim bir şey ya? Evden sesler geliyor ha. Oldu da. Bir şey yokmuş. Kırık taş. Kırık taş. Of. Şimdi bir daha sık yapmak da zor geliyor da ya. Vallahi sesler geliyor ya. Ben korkuyorum. Lan.
Nasıl öylesi bilen var mı lan? Ha, dur ben biliyorum sadece. Oğlum vallahi lan korkuyorum. Hey. Bizim de buradan sesler geliyor ya, oyundan değil. Şimdi oyundan geliyor. Neyse o zaman ne yapıyoruz? Abisi, abisi. Şuna şuradan kömür koyuyoruz. Var ya ben bugün mikrofon değiştirmek için gittim. Abi hiçbir yerde mikrofon kalmaz mı ya? İnternetten sipariş edeceğim. Oha. Çok hızlı kesiyor ya. Şimdi o zaman ben ne yapıyorum abisi buraları? Şimdi. Öncelikle kardeşi şuraya bir tane buraya koyalım. Sonra bir tane de buraya koyalım. Bir tane de buraya. Abi bir tane de buraya abi. Abi bir tane de buraya. Sonra yalnız ben korkuyorum ha. Buraya koyalım. Ben şunları almak istiyorum abi. Bir saniye. Abi çok bereketli topraklara geldim ya. Şunu da aldım. Oo! Kaç tane oldu? Kaç tane, kaç tane, kaç tane? 4 tane. Tamam abi gidelim bu taraftan. Buraya çıkayım. Bak tavuk sesleri falan geliyor ama nereden geldiğini anlayamadım ya. Keseceğim diyeceğim. İki tane şey var zaten. Domuz etim var. İlk bölümde zaten kesmiştim. Şimdi abi. Abiler ablalar. O zaman ne yapıyorum? Bunları da kestim. Şimdi bana 9 tane cobblestone lazım. Cobblestone'ları alacağım. Kendime fırın yapacağım. Sonra kömürleri de biriktireceğim, biriktireceğim. Demirleri demir külçesi haline getireceğim. Ha, ileriki zamanlarda şey yapasım var. Hunger Games falan oynarım. Hunger Games güzel ya. Sonra Mini Games falan takılacağım ben abi ya. Öncelikle şunu bitireyim. Ya bir de ben dün bir tane video izledim. Videoda şey oluyordu. Minecraft'ta dünyanın sonu varmış. Bir süre sonra dünyanın karşı tarafına geçemiyorsun abi. Çok şaşırdım. Ağaçlar falan kesik kesik gözüküyor falan. Videoyu izledim. Öyleydi. Neyse işte ya.
Öyleydi yani. Uf, çok yağmur yağıyor ya. Var ya, tam uyumalık hava. Çok seviyorum ben böyle. Sabah da oldu. Abi var ya, ben uzun bölüm yapmayı sevmiyorum ya. Uzun bölüm yapmayı vallahi sevmiyorum. Biraz daha kapatacağım ben. Abi hatta benim var ya. Uykum geldi ya. Ben hatta kapatıyorum videoyu ya. Evi düzenleriz bir dahaki bölümde. Kaç dakika oldu abi? Kaç dakika olduğunu da bilmiyorum. Vallahi bakması da zor geliyor. Hadi abi görüşürüz ya, ben kapatıyorum. Size iyi günler, iyi oyunlar abi. Hadi abone olmayı da unutmayın. Hadi bay bay. Kalın sağlıcakla. Bay bay abi.